Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bitcoin tarafında yirmi sekiz bin doların üzerinde fiyatlanma devam ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? Bitcoin otuz bin dolara ulaşacak mı? otuz bin doları kıracak mı? Yoksa gerisin geriye mi gidecek? Bir düzeltme hareketiyle karşı karşıya mı kalacağız? Bütün bunlara bu yayında şöyle kısa bir analiz yapıp bakacağız. Ama öncelikle Altuğ'a sorayım bakayım. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, piyasada bir bekleme durumundayız. Artık herkes gözü kulağı çarşamba günü A B D'den gelecek olan enflasyon verilerine dikmiş durumda diyebiliriz. Çok ciddi haberler aslında yok. Ya daha doğrusu haberler var ama fiyatlama için herkes Amerika enflasyonla savaşı kazanacak mı? Daha ne kadar faiz arttıracak? Ne olacak bu doların hali sorusunun cevabını çarşamba günü gelecek olan veride bir ipucuyla yakalamak için bekliyor. Şöyle birkaç haber bakalım. Hani piyasada ne konuşuluyor, ne ediliyor. Ondan sonra asıl mevzu Bitcoin'de ne bekliyoruz, ne olursa ne olur kısımlarına gelelim. Hani böyle bir değişik bir haberden vereyim. Benim çok sevdiğim cennet vatan Tayland'la alakalı bir haber var. Oradan bir gireyim. Tayland'da bildiğiniz gibi genelde junta yönetimi hakimdir.
Hadi bakalım.
Böyle gelir darbe olur, o gelir, birileri seçilir, bir daha darbe olur falan böyle öyle şey bir yer yani <laughs> birazcık yönetim açısından sıkıntılı bir ülke. Şimdi yine seçim var Tayland'da. En son hükümeti indirdiler. Buradaki adaylardan biri de şöyle bir seçim vaadinde bulunuyor seçime girerken. Diyor ki bütün diyor seçmenlere kişi başı üç yüz dolarlık airdrop yapacağım diyor. Bütün vatandaşlara diyor kazanırsam diyor herkese, Tayland ekonomisi çok küçüldü. Biz burada bir işte stabil coin çıkaracağım, bir devlet parası çıkaracağım. Herkese <laughs> airdrop yapacağım diyor. Yani baktığım vakit iyi para yani Tayland'da on bin baht diyor. Her adam başı.
Herkese airdrop yapabilmesi için herkesin cüzdanının da olması lazım tabii. Onların altyapısını falan da kuracak.
Ha, tabii ya seçilir seçilmez zaten ayrı bir şey de. Hani çünkü Tayland'da mesela bu stabil coinlerle alakalı daha önce bunlarla yapılan ticaretler illegal sayılır tarzı bir yasa da vardı şimdi yani. Hani nasıl olacak o işler falan. Ha, birazcık şey yani Cem Yılmaz'ın, a, a, Cem Yılmaz nereden çıktı? <laughs> Cem, Cem Uzan'ın hani herkese böyle mazot bir lira olacak falan vaatleri vardı ya, tam o tarzda bir vaat ama yine de dünyada böyle seçimlerde konuşulmaya başlanması böyle kripto paraların, airdropların hoş bir şey.
Ya herkese airdrop yapana kadar şu elektrik tesisatını yerin altına alsınlar. Öleceğiz gideceğiz tayinatlarda böyle her şey saçma sapan altyapısı falan.
<chuckles>
Neyse yani yapsın tabii, kötü bir şey değil. Herkese cüzdan falan verecekler. Kripto paralarla alakalı entegrasyon açısından tabii önemli bir gelişme ama Tayland'ın daha önemli öncelikleri var bence yani baktığımız zaman.
Seçilirse <chuckles> ya.
<laughs> Bu arada Altuğ tabii Son süreçte ciddi anlamda, şimdi tabii ayın on ikisi önemli, enflasyon verisi gelecek dedik.
Hı.
Bu hem kripto paralar açısından önemli hem tabii global makroekonomik dengeler açısından önemli.
Hı hı.
Ama bizim kendi ekosistemimizin içerisinde de iki gün sonra çok önemli bir şey olacak. Ethereum Shapella güncellemesi gerçekleşiyor. Yani çok uzun süredir Ethereum'u burada kilitlemiş olan insanların yavaş yavaş kilitleri açılmaya başlanacak.
Hı hı.
Çok uzun süredir beklenen bir güncelleme. Tartışmalı da bir güncelleme, yani fiyatla alakalı etkisi ne olacağı anlamında. Ee, ve çarşamba günü bu güncelleme akşam saatlerinde gerçekleşecek bakıldığı zaman. Ee, ben bununla alakalı fiyatımı, fiyatımı diyorum ya, fikrimi defalarca söyledim. Ee, hani böyle fiyatta tabii ki bir satış baskısı oluşturur mu? Bir miktar satış baskısı oluşturacağım muhakkak ama hani böyle beklendiği gibi Ethereum'da bir fiyatta aşağı çakılmaya yol açar mı? Ben aşağıya çakılmaya yol açacağını açıkçası beklemiyorum. Çünkü kilitleyenler zaten yüksek fiyatlardan bunları kilitledi. Artı e, Bakkal Sefer amca bunu kilitlemedi. Ekosistemin içerisinde, ekosistemde haşır neşir olan insanlar bunları kilitledi. O yüzden ben fiyatta bir çakılma beklemiyorum ama önemli bir güncelleme Ethereum tarafında.
Evet, yani ben de artık herkes gibi heyecanla o kısmı bekliyorum. Orada daha önce bunu yorumlamıştık zaten. Bir şey olacak, yani belli bir satış dalgası batan şirketlerden falan oradan buradan gelebilir ama içeridekilerin bu fiyattan satmak için kilitlediklerini hiç zannetmiyorum. Bu arada uzun vadeli ciddi kar beklentisi olan kurumlar, borsalar, onlar bunlar daha çok böyle bir şey içerisinde, bir yatırım içerisindeydi orada. Ve şahsi olanlar o kadar da büyük değildi. Ben de burada Ethereum'un ufak bir dalgalanma yaşar. Özellikle işte bu çarşamba olan veriyle beraber ne tarafa giderse o tarafa doğru daha sert bir dalgalanma yaşayabilir. Ondan sonra Ethereum'un tıngır mıngır yoluna devam edip yükselmeye gidiş, yükseliş gidişatını bekleriz diye tahmin ediyorum.
Ben de aynı fikirdeyim. Peki o zaman alt hiç vakit kaybetmeyelim istiyorsan direkt fiyatlanma kısmına geçelim. Haberin var mı senin? Haberin yoksa direkt fiyatlanma kısmına geçelim.
Yani çok ıvır zıvır haberler. Mesela Do Kwon tarafından bir haber var. Hani onu söyleyelim.
Hmm.
Bildiğiniz gibi Karadağ'da yakalanmıştı.
Tamam.
Güney Kore devleti başta Binance olmak üzere bütün borsalara bir uyarı gönderdi. Dedi ki akıllı olun. Bu adam bir şekilde bu paraları keşe çevirir, bozdurur ederse hesabını sizden sorarım. Bununla alakalı bütün cüzdanlara gerekli tedbirleri alın diye. Muhtemelen borsalarda Binance başta olmak üzere diyelim. Hepsini bunu yapar.
E, tabii.
Yani orada bir para aklamanın kaçırmamasının önüne geçmek için elinden geleni yapmaya çalışıyorlar şu an devletler.
Evet. Peki o zaman hiç vakit kaybetmeyelim.
Evet.
Direkt fiyatlanma kısmına, Bitcoin tarafına geçelim.
Geçelim. Hadi şöyle bir, bir hadi bir hadi bir grafik vereyim.
İstiyorsan altı grafiğiyle sen
Bir grafik vereyim.
sen bize de grafik ver.
Bitcoin an itibariyle grafikten de göreceğimiz üzere yirmi sekiz bin üç yüz altmış dolar seviyesinde.
Yani Bitcoin'de de yayının başında söyledik. Çok uzun süren bir artık şey süreci var. Şu kalemimi alayım ben gene başlayıp çizmeye. Meşhurdur benim çizdiklerim zaten.
Al bakalım.
Yani şurada şöyle artık giden bir kanal var, düz çizemedim de. Bitcoin burada çok uzun zamandır sabit kaldı. Bu sabit kalmada normalde mesela altcoin'ler rally yapardı. Pek ciddi rally de yapamadılar çünkü ne olacağı çok kesin değildi. Artık çarşamba günü gelecek enflasyon verisiyle Bitcoin'de bir hareket gelir. Önce oradan başlayalım, ne bekleniyor diye onu konuşalım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz bir önceki açıklamada Amerika'da enflasyon yüzde altı seviyesindeydi. Ve Fed'in bu faiz arttırımları, işte sıkılaşma kararları vesaireyle bunu düşürmeye çalışıyordu. Bu sefer beklenti beş nokta ikiler seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada ne bekleniyor? Şimdi eğer beş nokta iki, beş nokta bir öyle enflasyonda bir azalma görülürse burada Fed başarılı olmuş demektir, artık sayılacak. Bir kez daha böyle bir sıfır yirmi beş falan yapıp faiz arttırımını bitirecek anlamına gelir. O zaman biz neyi bekleriz? otuz bin doların kırılmasını, yani çarşamba günü ve fiyatın tık tık diye hemen hatta daha hızlı bir tıkla otuz iki bin dolara bile gitmesini şu çarşamba perşembe günü bekleyebiliriz. beş nokta ikilerde gene beş nokta üç, beş nokta dört hani öyle bir şey gelirse bu kadar büyük bir mum olmaz. Muhtemelen biz şu bölgede bir volatilite yaşarız. Gene bir otuz dener. İşte o Ethereum güncellemesiyle ilgili satış gelecek mi gelmeyecek mi vesaire. Diğer artçı şeylere bakmış oluruz. Ha, tabii o taraftan gelecek haberde enflasyon beşlerde değil de tekrar beş buçuk, beş sekiz, altıya yakın bir büyüme gelirse enflasyondan o zaman sıkıntı olur. Niye sıkıntı olur? O zaman denir ki işte Fed artık faiz arttırımına devam etmek zorunda çünkü enflasyonla başa çıkamıyor. O zaman da ta şuraya kadar geliriz. Kırmızı mum yirmi beş binden geçiyor kırmızı elli günlük.
Son enflasyon verisi yüzde altı geldi.
Evet işte şimdi artık beş nokta ikiler gibi bir şey bekleniyor. Yani burada aslında kritik seviye beş buçuk. beş buçuğun altı bullish, Bitcoin kalkar. otuz iki binle otuz bini kırar geçer. Eğer onun dışında beş buçuk altı arası gelirse sıkıntı, yirmi beş bine doğru aşağı gidebilir. Tam böyle bir kırılım anı. Tam böyle beş buçuklarda gelirse de bu kadar büyük olmaz ama biz yine böyle biraz daha yatay gitmeye devam ederiz diye tahmin ediyorum. O yüzden şimdilik bekleyeceğiz. Bakalım, benim tahminim açıkçası burada bir pozitif bir hareket olmasını ben değerlendiriyorum. Yani pozitif hareketten kastım beş nokta iki olmaz da beş nokta üç vesaire öyle bir şey gelir. Bununla beraber Bitcoin otuz bini kırar diye temenni mi diyelim, beklenti mi diyelim. Açıkçası şu anda bu veriyi kimse bilmediği için herkes sadece yorum yapabiliyor. Ben, benim temennim de Bitcoin'in artık çarşamba günü otuz bini kırıp geçmesi. Ha, ne kadar kalıcı olur, nasıl olur onu o zaman birazcık hacimle beraber görürüz. Evet Oytun.
Evet, yani Bitcoin tarafında çarşamba günkü veri çok önemli. Onu net bir şekilde söyleyelim. Ha, kısa vadeli bakacaksak bu. Biraz orta ve uzun vadeli bakacaksak ben çarşamba günkü veri ne gelirse gelsin orta ve uzun vadede Fed tarafında gerekli sinyallerin bankacılık kriziyle beraber alındığını ve e, artık böyle öngörülemez bir şekilde durmadan faiz arttırımının devam edebileceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Enflasyon verisi ne gelirse gelsin. Ben zaten şeyi de söylüyorum yani Fed'in ortaya koyduğu yüzde ikilik enflasyon hedefi e, ulaşılması çok güç bir hedef. Çünkü yüzde ikilik enflasyona ulaşabilmek için e, iki bin yirmi dörde varan e, faiz arttırımlarına devam etmek gerekiyor. O da şu konjonktürde pek de mümkün gözükmüyor. Fed her ne kadar Powell son açıklamasında ve ondan evvelki açıklamalarında da biz iki bin yirmi üç yılı içerisinde faiz düşüşüne gitmeyeceğiz, faizde indirime gitmeyeceğiz diye altını basarak söylese de Fed Başkanı burada beklentileri yönetecek bazı açıklamalar yapmak durumunda olduğu için ben bu kadar emin olunmaması gerektiğini, e, çünkü A B D tarafında çok sıkıntılı şeyler oluyor. Bu sıkıntılı şeylerin büyümesi halinde iki bin yirmi üç yılı içerisinde Fed'den biz faiz indirimleri de görebiliriz diye açıkçası düşünüyorum.
Hı hı. iki bin yirmi üçte ben beklemem öyle ama yani
Güncel fiyat şu anda yani şu, şu konjonktürde ben de beklemem. İki tane bankanın daha battığını düşün. Ya bu bankalar şeyden dolayı tabii.
Evet, ya bir resesyon falan olursa tabii. Hani o en kötü ihtimal, kimin için kötü gerçi o tartışılır da.
Yani hani şu konjonktürde
<chuckles>
<laughs> bizim işi değil. Şu konjonktürde sorarsan ben de beklemem ama bu konjonktürün devam edeceğinin bir garantisi yok. İşte yani her gün yeni bir sıkıntıya doğabiliyoruz. Çok kaotik bir süreçten geçiyor bütün dünya, bütün makroekonomik dengeler. O yüzden Fed Başkanı'nın bu kadar sert bir şekilde yani kesinlikle yapmayacağız demesini ben biraz beklentileri yönetmek olarak görüyorum. Ama şu konjonktürde evet gidişat olmayacağını gösteriyor ama bu konjonktür böyle devam etmeyebilir.
Hı hı.
İkinci olarak e, Bitcoin'in teknik grafiğine baktığımız zaman da günlük grafikte geçen analizde de ben geçen canlı yayında da göstermiştim. R S I'de bir günlük uyumsuzluk var. Yani orada Bitcoin tarafında yani zaten dikkat edersen yirmi günlük hareketli ortalama böyle mıknatıs gibi e, fiyatları kendisine çekiyor. Sen de herhalde senin grafikte de sarı olması lazım yirmi günlük hareketli ortalamanda orada.
Hı hı.
Zaten net bir şekilde gözüküyor. Yani Bitcoin oraya gelip gelip oradan destek alıyor. Gelip gelip destek alıyor. Oranın kırılması halinde Bitcoin tarafında bir e, hani faiz tarafında da daha doğrusu enflasyon verisi tarafında da beklentilerin ötesinde bir enflasyon verisi gelirse yani baktık böyle altıların üzerinde bir enflasyon verisi geliyor. Yani sıkıntılı bir enflasyon verisi var. O zaman e, Bitcoin tarafında yirmi beş bin iki yüz kanalı açılmış olur. Ha bu Bitcoin'in yükselen trendini bozar mı? Bence kesinlikle bozmaz ama ara bir düşüş dalgası, işte alacaklara bir alım fırsatı verir. Orada yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesinde kaya gibi bir destek olduğunu ben Bitcoin tarafında açıkçası düşünüyorum. Ha enflasyon verisi Beklentilerin ötesinde olumlu gelirse, yani ben altın üzerindeki bütün verileri olumlu sayıyorum. Çünkü bir önceki veri altı idi. Eğer öyle beş buçuklar falan gelirse e, ballı kaymak olur. Senin dediğin gibi öyle beş nokta iki falan gelirse o zaman şu,
Beş buçuk gelirse düşer Bitcoin, yaz kenara. Beş buçuk yüksek.
ben, ben öyle bir şey beklemem. Yani çünkü e, Bloomberg'ün beklentisi altı. Şimdi altı beklenti var zaten. altının altında gelecek her veri
Ben Amerikan kaynaklarına baktım. Kim ne bekliyor diye tek tek sordum önemli şahıslara. beş nokta iki diyorlar. beş nokta üçe bile okey değiliz diyorlar.
yani beş, beş nokta iki olursa son süreçteki en düşük enflasyon verisi olur oran olarak. Çünkü hiç tek seferde sıfır nokta sekizlik düşüş görmedik. En son seferde sıfır nokta üçlük düşüş gördük ki piyasa onu olumlu yorumladı. Öyle sıfır nokta sekizlik bir düşüş falan gelirse korkunç olumlu olur tabii ama ben öyle bir şey beklemiyorum. Yani beş nokta ikilik bir enflasyon. Çünkü şöyle bir şey oluyor o zaman. Artı faize, yani reelde artı faize sıfır nokta ikilik bir fark kalıyor. Yani neredeyse A B D tarafında reel faiz artıya geçmiş oluyor. beş nokta iki yani gelmez diyemem ama ben beş nokta ikilik bir enflasyon verisi beklemiyorum açıkçası.
İşte o da zaten şey anlamına geliyor artık faiz arttırmanın gereği kalmaz öyle bir şey olursa. Ondan sonra piyasada güzel günler bizi bekler yani.
Benim beklentim, benim beklentim beş buçuk altı arası bir şey gelir.
<chuckles>
Yani e, o, o aralıkta bir şey gelir diye bekliyorum ben F E D tarafında. Ee, ama olumsuz bir şey gelirse de yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesi e, Bitcoin tarafında kaya gibi destek. Olumlu gelirse zaten hızlı bir şekilde otuz bin doların üzerine atan bir fiyatlanmaya hep beraber şahitlik ederiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Şu hacimlere bakar mısın bu arada?
Benim beklentim bu.
Ş şuraya bak.
Ölü. Ölü, ölü.
Yani şu yükselişler, düşüşler falan yalan yani.
<clears throat>
Öyle borsaların market yapıcı botları ne alıp ne sattıysa o yani.
Ne alan var ne satan var.
Kimse bir şey almıyor, kimse bir şey satmıyor.
Aynen.
Uzun zamandır böyle bir bu belki aylardır yani uzun zamandan kastım gerçekten aylardır böyle bir hacim <unintelligible> Yani o şuralar falan işte belki artık buralar da yani iki bin yirmi ikinin şubatına falan tekabül ediyor.
O, biraz daha geri gitsene. Hiç öyle bir hacim yok yani son süreçte. Ta şeylere gitmen lazım. iki bin yirmi iki değil mi onlar?
Bir, bir seneden daha eski. Bir sene önce böyleymiş. Şu an yine böyle. Bir, bir şey bekliyor yani. Bütün piyasa eli tetikte bekliyor. İnşallah çarşamba günü güzel bir şey olur. Çok pozitif veya çok negatif bir durum olduğunda da biz çarşamba akşamı Twitter üzerinden Space yayında yaparız gece. O yüzden hem Oytun'u hem beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın diye şuradan da sıkıştırayım notu Twitter'da.
Tabii bir de şunu da
Orada kesin bir şey olacak yani. O gün böyle bir acil yayına girmek gerekebilir.
şunu da söyleyelim tabii, yani grafik zaten bir kırılmayı işaret ediyor. Bu kadar stabil gitmesi Bitcoin'in. Bollinger Bandına bak orada yani ne kadar daralmış.
Hı hı.
Yani ee, ne gibi daralmış benzetme bulamadım. Daralmış yani poşet poşet. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Poşet gibi daralmış yani. Orada yani bayağı bir daralmış <laughs> Bollinger bandı var. O anlamda da yani bu tabii daralan bantlar e, Bitcoin <laughs> tarafında bir kırılmaya net bir şekilde işaret ediyor diyelim.
Hı.
Peki Altuğ, var mı senin ekleyeceğin bir şey?
Evet. Yok. Bizi tabii ki Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Virtual Turist'i Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın diyelim. Yakında görüşmek üzere. En kötü diyorum çarşamba her türlü Twitter'dan görüşeceğiz. O yüzden kesinlikle bizi de oradan takip edin. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bol kazançlar.